Bizler İzmir Büyükşehir Belediyesi, İZBETON ve EGEŞEHİR öncülüğünde belediye garantörlüğünde güvenli konut vaadiyle kurulan yapı kooperatiflerin üyeleri olarak bugün şantiyemizden sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Hak sahipleriyle beraber yaklaşık beş bin aileyiz. Her birimiz ev sahibi olma umuduyla belediyenin ve dönemin yöneticilerinin güven veren sözlerine inanarak bu projelere üye olduk. O gün bize bu proje belediye güvencesindedir denildi. Biz de güvendik. Ama bugün o güvenin enkazı altında hukuk mücadelesi veriyoruz. Oysa bu projelerin temelleri atılırken yanımızda belediye başkanları, siyasiler, bürokratlar vardı. Açılış törenlerinde fotoğraflar çekildi. İzmir modeli denildi. Sosyal konut başarısı diye anlatıldı. Bugün aynı kişiler sessiz. Ne belediye var, ne parti temsilcileri. Hiçbiri beş bin ailenin çığlığını duymak istemiyor. Bir buçuk yıldır çürüyen inşaatlarımız, tükenen umutlarımız var. İnşaatlarımız tam bir buçuk yıldır duruyor. Betonlar çatladı, demirler paslanıyor. Ama en çok da bizlerin umutları çürüyor. Bu süreçte ne İzmir Büyükşehir Belediyesi ne de projeyi sahiplenen Cumhuriyet Halk Partisi mağdurların yanında durdu. Komisyonlar, çözümler hep sözde kaldı. Ne yüzlerini gördük ne de seslerini duyduk. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a sesleniyoruz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e sesleniyoruz. Bu kentin insanları size güvendi. O güvenin gereğini yapın. Protokoller kapalı kapılar arkasında değil, mağdurların gerçek ihtiyaçlarıyla şekillensin. Bu kez gerçekten taraf olun. Gerçekten sorumluluk alın. Gerçekten adaletli davranın. Bizim tek derdimiz evlerimiz, hakkımız, onurumuz, geleceğimizdir. Evlerimiz çalındı, umutlarımız çalındı.
Yani çökmüş bir vaziyetteyiz. Bu ülkenin emekçisi olarak hani deprem yönetmeliğine uygun, işte belediyeye güvenerek, yani İZBETON ismini duyup geldiğimiz, Kılıçdaroğlu'nun açılışına geleceğini dedikleri bir e, sisteme, kooperatife herkes, bence İzmir'deki her vatandaş gelip katılabilir. Çünkü isim geçiyor. Yani bir yere gittiğinizde bir e, kaliteye bakıyorsunuz, markaya bakıyorsunuz, Kılıçdaroğlu diyorsunuz, C H P diyorsunuz, İzmir'den bahsediyoruz, İZBETON ismi geçiyor. Ama geldiğimiz noktada tabii kaç akrabam beraber aldık. Ben kendim işte çocuklarımın desteğiyle bir daireye girdim ama Girmese miydim diye hep düşündüm. Ya duygusal anlamda çökmüş bir vaziyetteyiz. Ya geldiğimiz noktada paramız gitmiş. Karşımızda muhatap yok. Yarım kalan bir inşaatımız var. İşte arka tarafta da görüyorsunuz. O inşaat bizden sonra başlanan, kısmen de bunun bir parçası olan bir durum herhalde. Orası hızlı bir şekilde ilerliyor. Biz parasını ödememize rağmen yıllar geçti. Evet, burada bir mahkeme süreci var. Yarın yine herhalde diğer bir devam edecek. Herhalde yine birilerini salacaklar. Bizim yine gözümüz yaşlı, huzurumuz kaçmış, duygusal anlamda çökmüş bir vaziyette bekleyeceğiz.
Her mağdur aslında bu depremden korunmak amacıyla belediyenin güvencesiyle, İzbeton'un güvencesiyle yapılan bir kooperatif olduğu için buralara üye oldu. Ve buraya üye olan insanlar da hep e, belirli bir gelir seviyesinde e, memur, e, geçini, yani geçimini zor temin edip de deprem korkusu yaşamadan başımızı bir e, güvenilir bir yere e, sokalım e, maksadıyla dişinden tırnağından artırarak buralara e, aidatlarını ödeyen insanlar. E, ve burası sıradan bir kooperatif değil. Neden değil? İzbeton güvencesi ve belediyenin güvencesiyle insanlar buraya girdi. Yer gösterildi, yerimiz var. E, malzemeler alındı, herkes aidatlarını ödedi. Yapılan genel kurullarda buradaki aidatların yüzde seksen beş ödendiği, hatta daha sonraki genel kurulda yüzde yüze, yüzde doksan altıya yakın aidatı insanların tıkır tıkır ödediği, çünkü bir an önce olsun maksadıyla, bir an önce kiradan kurtulalım maksadıyla insanların dişinden, tırnağından, çoluğundan, çocuğundan artırdığı paralar buraya gömüldü. yüzde doksan altı ödenen aidat yüzdesi olan başka bir kooperatif yok. E, hal böyleyken şuraya bakıyor insan, e, atıl kalmış bir durumda. Neden? Bütün bu paralar nereye gitti? Buharlaştı mı? Uçtu mu? Yani herkes ödemiş aidatını, fakat inşaat kaç senedir durmuş. Ee, insanlar büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Neden? Belediye güvencesi nerede? İzbeton güvencesi nerede? Ee, burasını Kılıçdaroğlu genel e, başkan olduğu zaman da bütün İzmir Belediyesi'nin şeyiyle örnek proje olarak açılışı yapıldı. Bunlar hepsi basında yayınlandı, e, görüntülendi, arşivlerde hepsi var. Örnek proje bunlar. Ama hal böyleyken bakıyorsunuz inşaat bit, e, atıl vaziyette, e, inşaat demirleri çürümüş, membranlar e, her şey atıl durumda. E, inşaatın geldiği aşama daha yüzde sekiz dokuzlarda ve bu projede normalde insanlar şu an balkonda oturup çayını kahvesini içip oh deprem korkusu yaşamadan e, belediyemizin güvencesiyle evlerimize yerleştik deyip dua etmesi gerekirken e, görüyorsunuz büyük bir hayal kırıklığı. Ve, ve e, bu hayal kırıklığının da çözümü olması lazım. Belediye başkanı, yeni belediye başkanı geldi. E, Dedi ki güvenceniz yine biziz, biz bu inşaatlara devam edeceğiz. İnşaatlardan ayrılmak isteyen olursa da e, ödedikleri paranın faiziyle beraber geri, geriye iade edeceğiz. Kalan üyelerle devam edeceğiz, etmeyenlerle yine bizim garantörlüğümüze devam edecek dendi. Fakat bir sene geçmesine rağmen bakıyorsunuz genel başkan açıklama yapıyor, anlaştık. Öyle bir anlaşma yok. E, belediye başkanı açıklama yapıyor, biz üyelerle anlaştık, e, projeler devam ediyor. Öyle bir şey yok. Ee, birkaç projede anlaşılır gibi oluyor. Ee, istedikleri rakamlar e, şu an zaten sıfır bir daire almak isteseniz vereceğiniz rakamdan daha yüksek olan rakamlar ve yine arada, e, ortada bir garanti şartname yok. Yani bu, buraya insanlar başladı, tekrar aidatlarını ödemeye başladı, tekrar belediye durmayacağının garantisi yok. Yani biz burada garanti istiyoruz.
Ülkede siyasetçiye, belediye başkanına, resmi kurumlara güvendikten, güvenmekte kime güven?